Evet, Fen Kulübü takipçileri bugün Hendek Çamlıca'da ya giderken Çakallık Deresi üzerindeyiz. Burada böyle doğa harikası bir yere geldik. Fakat bu videoyu çekmeden önce yaklaşık 7-8 kilometre dağlara doğru tırmandık. Videoyu onları da ekleyeceğiz. Çok güzel sonbahar fotoğrafları oldu. Aslında amacımız Bolu Abanta ya da Bolu Gölcük'e gitmekti. Fakat Hendek'in doğal zenginliği daha keşfedilmemiş olduğu için daha fazla. Ayrıca yine aldığımız Samsung Galaxy M51 telefonunda deneme çekimlerini yapıyoruz. Şu su sesi insanı gerçekten acayip dinlendiriyor. Ahmet Ertuğrul'un sorusuna bakalım. Ahmet Ertuğrul, onun için de zeytinler getirmiştik. Kahvaltıda zeytinleri yedik. Şöyle. Çok güzel bir dere. Biraz ufak bir hiking yapalım. Sabaha kadar yağmur yağmışa benziyor. Koca koca delikler buralarda yılanların da olabileceğinin habercisi aslında. Fakat Hendek'teyseniz bakir yerlerde olduğunuz için doğanın sürprizlerine karşı da sizi hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ya da en azından temkinli olmanız gerekiyor. Şunu göstereceğim. Yaz olsa da şu suda yüzsek. Çocukları çekeyim. Biraz uzaklaştık. Tabii ki Bigfoot bir offroad'um olması en büyük hayallerimden bir tanesi. Gelince bu dereler falan hiç anlamaz. Bazı insanlar deniz insanıdır. Deniz onları çok cezbeder, çeker de biz de böyle dere tepe, dağ taş, orman insanıyız. Orası tam yüzmelikmiş ha.
Çok güzel. Vallahi çek şu manzara çek.
Yapma. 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 Teyze.